Merhaba arkadaşlar. Ben yakınkampüs.com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir 3ds Max dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Edit Vertex ya da Edit Vertices menülerine, komutlarına devam ediyoruz. Bunun için bir tane kutu çizerek işe başlayalım hemen. Kutumun pozisyonunu W'ye basarak Move komutuna geçiyorum ve şu aşağıdan sıfırlıyorum. Boyutlarını da diyelim ki 30, 30 ve 30 yapıyorum. Sağ klik Convert to Editable Poly diyerek biliyorsunuz ki Edit Poly'e çevirebilirim herhangi bir objemi. Vertex modunun kısa yolu 1'di. 1'e basarak geçiş yapabilirsiniz veya buradan tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. F4 ile edge'leri açıyorum. Genelde Edit Poly modellerken edge'lerin görünmesini tavsiye ederim. Daha yararlı oluyor bizim için. Şu menüyü de iki tane kolon haline getirdim solundan çekerek. Şimdi Edit Vertices başlığı bakın burada. Vertex'lere özel komutlar bunun içinde. Geçtiğimiz ders Weld ve Target Weld komutlarını yapmıştık. Bu ders buradaki diğer komutlara bakalım. Break komutu, remove'u birazdan göstereyim. Break komutu birbirine kaynamış vertexleri, yani weldlenmiş vertexleri, bakın şu an burada tek bir vertex var. Hepsi birbirine kaynamış durumda. Kırmaya yarıyor. Break'e bastığımda ve vertex'i tek bir seferde seçtiğimde bakın gördüğünüz gibi artık oradaki vertexlerin hepsinin ayrı olduğunu ve orayı açtığımı görebiliyorum. Diyelim ki target weld diyerek bunları tekrar birbirine kaynatabilirim. Gördüğünüz gibi tekrar kapalı bir obje haline getirdim. Break nerede işimize yarıyor? Yani kaynamış olmasını istemediğimiz, birbirinden ayırmak istediğimiz parçaları rahatça ayırmamıza yarıyor aslında genel olarak. Peki Extrude komutuna bakalım. Vertex'lere extrude uygulayabiliyoruz. Vertex'i seçtim bakın. Extrude'a bastığımda gördüğünüz gibi bu vertex'i chamfer gibi aynı 3 parçaya ayırıyor ya da birleştiği ne kadar edge varsa o kadar parçaya ayırıyor ve yüksekliğini buradan belirleyebiliyorum. Taban genişliğini de buradan belirleyebiliyorum. Üçgenler oluşturduğu için daha nadiren tercih ettiğimiz bir şey ama bazen mesela kapitone yaparken özellikle bu tip bir extrude komutu işimize yarıyor. Hatta hemen hızlıca bir örnek yapmak gerekirse bir tane bakın box yine çizdim. Boyutlarını 50, 50, 20 yapıyorum bu sefer. Segmentlerini de biraz arttırayım. Diyelim ki 10, 10, 1 kalsın burası. Sağ klik Convert to Editable Poly dedim. Şöyle vertexleri seçiyorum bakın. Birer tane atlayarak. Ve bu seçtiğim vertexleri extrude komutuyla extrude edeceğim.
Evet, vertex'lerimi seçtim. Extrude'a bastım. Bakın yukarı değil aşağıya doğru git diyorum. Şimdi bu yapıya Turbo Smooth verdiğimde gördüğünüz gibi Kapitoni'ye benzer bir yapı elde edebiliyorum. Tabii bununla daha çok uğraşabilirsiniz. Yani çok daha mükemmel bir hale getirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şuradaki yine dipteki bu sefer vertexleri seçip bir tanesinin üzerinde uygulayalım şimdi vakit kaybetmemek için. Yine extrude dedim. Bunu biraz daha parçaladım. Yüksekliğini 0 yaptım. Genişliğini de taban genişliğini de daha küçük bir değer yapıyorum. Şimdi bakın turbo smoothladığımda daha az orası yumuşuyor bunlara göre. Bakın buralar daha yumuşakken burası daha sert gördüğünüz gibi. Shaded görünüşe de geçelim. Daha rahat görebiliriz. Bundan sonra mesela bir örnek daha vermek gerekirse yine F4 dedim. Edge'leri açmak için. Edge moduna geçtim. 2'ye bastım bunun için. Bakın buradaki edge'lerin hepsini seçiyorum. Bunlara chamfer veriyorum. Aralarına birer edge daha attım. Yine Turbo Smooth'a geçtiğimde bakın yine daha sert bir şekilde bunların oluştuğunu görebilirsiniz. Daha da ileri gitmek isterseniz de bir sürü yapabileceğiniz şey var. Tabii hepsini göstermeyeceğim. Bir adım daha ileri gideceğim sadece. Bu araları da daha çok buruşturmak için mesela bazen biz bunları şöyle birbirine göre dengesiz bir hale getiriyorum. Show end result dersem zaten yaparken ne olduğunu da görebilirim. Veya edge'leri bakın buradaki seçip aşağıya aldığımda buraları daha keskin hale getirebilirim falan filan. Bunun devamını daha farklı bir derste ayrıntılı bir şekilde anlatırız. Gördüğünüz gibi edge'ler, vertex'lere de extrude vermek işimize yarayabiliyor. Sağ klik Convert to Editable Poly dedim yine. Yeni bir box oluşturdum. Chamfer komutumuz var. Biraz önce pardon, Editable Poly'e çevirmeden önce box'ımızın segment sayılarını azaltayım. F4'ün açık çalışmamanın dezavantajlarından biri de bu arkadaşlar. Edge'leri göremediğimiz için kolayca hata yapabiliyoruz bu konuda. Chamfer'da yine bakın bu vertex'i seçtim. Chamfer'a bastığımda gördüğünüz gibi yani dibini yine 4 3 parça ayırıyor. Ne kadar edge bağlıysa o kadar parça ayırıyor. Fakat bu sefer bir yükseklik yani extrude vermiyor gördüğünüz gibi. Weld ve target weld biliyorduk. Connect komutu yine arada bir kullanırız. İşimize yarayacaktır. İki tane vertex'i bakın seçiyorum. Connect'e bastığımda bunlar arasında gördüğünüz gibi bir edge oluşturup bunları birbirine bağlıyor. Cut komutuna benziyor ama sadece seçtiğiniz iki vertex arasında yapıyor bu işlemi. Remove komutuna gelelim. Burayı Ctrl Z diyerek geri alıyorum. Connect'le bu edge'lerin arasında bir edge bağladım. Buradaki edge'i seçtim. Ring dedim ve Connect'le yine buraya yeni bir edge bağladım. Remove komutu seçtiğim bir vertex'i oradan silmeye yarıyor gördüğünüz gibi. Fakat delete, yani delete niye kullanmıyoruz diyebilirsiniz. Çünkü delete kullanırsanız bakın bütün ona bağlı olan objeleri beraberinde siliyor. Remove ise sadece vertex'i silip kalan şeyleri ona göre organize etmeye çalışıyor. Bu arada remove'a hiçbir zaman buradan tıklamanıza gerek olmayacaktır. Direkt backspace diyebilirsiniz. Yani klavyeden geriye doğru silme tuşunu kullanabilirsiniz. Remove'un kısa yolu budur aslında.
Edge'ler için de remove komutu var. Dolayısıyla size şöyle alışmanızı tavsiye ederim. Control Backspace dediğimizde, Control Backspace daha iyi bir yol. Çünkü edge'i sildiğimizde vertex'i bırakmıyor bu sefer. Vertex'i de beraberinde siliyor. Bir sonraki dersimizde edge'leri yaparken size bunu daha ayrıntılı anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi vertex'lere uygulayabildiğimiz komutlar bunlar arkadaşlar. Şimdi tabii biliyorum çok fazla aklınızda canlandıramıyorsunuz. Ben size olabildiğince örnek vermeye çalışıyorum ama merak etmeyin, bu Editable Poly dersinin sonunda bol bol örnek yapacağız. Dolayısıyla hani burada teorik olarak öğrendiklerimizi orada da pratik olarak uygulayabileceğiz. Peki, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.